Britanya, geniş yeşil düzlüklerin, devasa falezlerin ve ardı arkası kesilmeyen yağmurların ülkesi. Tarih boyunca konumu gereği kıta Avrupa'sıyla hep etkileşim halinde olmuş olan bu ada, dünyanın en etkili krallıklarından birini de bünyesinde barındırıyor. İngiltere. Evet, bugün İngiltere'nin nasıl kurulduğu hakkında konuşacağız. Buna başlamak içinse iki bin yetmiş sekiz yıl öncesine, Jules Caesar'ın Britanya adasına ayak bastığı tarihe gitmemiz gerekiyor. Britanya ile ilgili ilk yazılı kaynaklar milattan önce elli beş yılında Gaius Julius Caesar'ın adayı işgal etmesiyle ortaya çıkmaya başlar. Bu işgal döneminde adada Sezar'ın Galya'da savaştığı Kelt kabileleriyle benzer bir kültüre mensup olan Britonlar yaşıyordu. Onlar da diğer pek çok ulus gibi Romalılar tarafından barbar olarak isimlendirilmişlerdi. Adaya iki farklı sefer düzenleyen Sezar, her ne kadar bazı başarılar elde etmiş olsa da adada kalıcı bir Roma hakimiyeti kurma konusunda başarılı olamamıştı. Sezar'ın başaramadığını milattan sonra kırklı yıllarda harekete geçen İmparator Claudius başardı. Onun döneminde başlayan seferlerle birlikte Romalılar Britanya'da kalıcı bir yönetim kurabildiler ve ada kısa bir süre içinde Roma'nın eyaletlerinden biri haline geldi. Her ne kadar adayı ele geçiren imparatorluk güçleri zaman zaman şiddetlenen bir Briton direnişiyle karşılaşmış olsalar da adanın büyük bir bölümünü ele geçirmeyi başarmışlardı. Britanya'nın Roma tarafından zapt edilme sürecinin genel aşamaları tamamlandıktan sonra yeni yönetimi kabul eden pek çok Briton Romalılarla barış içinde yaşamaya başladı. Bu şekilde ortaya yeni bir Briton-Roman kültürü çıkmış oldu. İmparatorluğun bir parçası haline gelen Britonlar, Hristiyanlığın yayılmasıyla birlikte diğer pek çok vatandaş gibi Hristiyan oldu. Bu sürecin hem imparatorluğun diğer eyaletlerinde hem de Britanya'da olgunlaşması yaklaşık dördüncü yüzyılın ortalarını, yani milattan sonra üç yüz ellili yılları bulmuştu. Ancak bu barış ve Hristiyanlaşma süreci çok da uzun soluklu olmayacaktı. Ortada ciddi bir problem vardı. İmparatorluk pek çok yönden saldırıya uğruyordu. Özellikle de Batı Avrupa'da bulunan topraklar sürekli olarak Germen kabilelerinin istilasına uğruyor ve yağmalanıyordu. Roma artık parçalanma sürecine girmişti ve eski fetih politikasını izlemesi imkansız bir hal almıştı. Hatta imparatorluk sınırları bu dönemde bile öylesine genişti ki imparatorluğun merkeze uzak bazı bölgelerden çekilmesi gündeme gelmeye başlamıştı. İşte bu çekilme planının bir parçası olarak Roma, dördüncü yüzyılın sonundan yani üç yüz yetmişli yıllardan itibaren aşamalı olarak Britanya'yı terk etmeye başladı. dört yüz on senesine gelindiğinde adadaki Roma askeri sayısı yüzlerle ifade edilebilecek duruma gelmişti.
Bu çöküş Britanya'da yaşayan halklar için çok ciddi bir dönüşüme sebep oldu. Birkaç yüzyıl içinde aşamalı olarak gelişen ve daha sonrasında Hristiyanlaşan Briton Roman kültürü hızlı bir şekilde kıta Avrupa'sından koparak daha izole ve bilinmez bir hale büründü. Britonlar her ne kadar Hristiyan olarak kalsalar da pek çok açıdan Roma öncesindeki hallerine geri dönmüşlerdi. Bu geriye dönüş süreci Britanya tarihini yeniden karanlık bir dehlize çevirdi. Bunun sebebini anlamak aslında çok da zor değil. Britonların Romalılar gibi tarihi kayıt tutma alışkanlıkları olmadığı için bu dönemden günümüze pek fazla bir şey ulaşmamıştır. Dönem hakkında bildiklerimiz genellikle sonradan tutulmuş olan yazılı kaynaklardır. Bu kayıtlar arasında Bilge lakaplı Gildas'ın yazdıkları ve Bede isimli bir manastır rahibinin Historia Ecclesiastica Gentis Anglorum yani İngiliz halkının dini tarihi isimli eseri özellikle öne çıkmaktadır. Ancak söylemek gerekir ki bu döneme ait kayıtların azlığı, dönemin tarihi açısından incelenmesi için ciddi bir engel teşkil etmemektedir. Evet, pek çok şey bizim için bilinmez olabilir. Ancak bildiklerimiz durumu genel olarak anlamamız açısından yeterli olacaktır. Mesela Romalılar ayrıldıktan sonra Britonların farklı yerleşim yerlerinde kabileler halinde organize olup toprakları aralarında bölüştüklerini biliyoruz. İşte tam da bu dönemde adanın kültürel yapısını kökünden değiştiren önemli bir olay yaşandı. Aslen Almanya'nın kuzeyinde yaşayan Angıllar, Saksonlar ve Jutlar toplu olarak Britanya adasına seferler düzenlemeye başlamıştı. Bu seferler özellikle dört yüz kırk dokuz tarihinden itibaren ciddi bir yoğunluk kazandı. Günümüzde bu seferlerin sebepleri hakkında farklı teoriler bulunuyor. Tarihçilerin bir bölümü bu Anglo-Sakson kabilelerin kıtlık sebebiyle kıta Avrupa'sını terk ettiklerini söylerken, diğerleri ise bazı Briton kabile liderlerinin onları adaya özellikle çağırdıklarını ve rakip liderlere karşı askeri güç olarak kullanmak istediklerini iddia ediyor. Bu ikinci teoriye göre Anglo-Saksonlar adaya belli bir Briton kabilesine savaşta yardımcı olmak için gelmiş, ancak Britonların kendilerinden zayıf olduğunu anlayınca adayı ele geçirmeye karar vermişlerdi. Britanya adasının o zamanki kırılgan durumunu ve Avrupa'nın dönemsel sıkıntılarını düşünecek olursak bu teorilerin ikisi de geçerli olabilir. Hangi teoriyi kabul edecek olursak olalım genel sonucun değiştiğini söylemek çok da mümkün değildir. Zira Britonlarla mücadeleye girişen Anglo-Saksonlar çok kısa bir süre içinde adanın büyük bir bölümünü ele geçirmişlerdi. Britonların kendi kültürünü ayakta tutmak için Saksonlardan kaçmaktan ve bugün Galler olarak isimlendirilen bölgeye yerleşmekten başka şansları kalmamıştı. Anglo-Sakson grubun yanında azınlık olarak gelen Jutlar Kent bölgesine ve Wight adasına yerleştiler. Saksonlar adanın güneyine yerleşip burada Wessex, Essex ve Sussex krallıklarını kurdular. Angıllar ise adanın orta ve kuzey bölgelerini ele geçirip Mercia ile Northumbria krallıklarını kurdular.
Roman Briton kültüründen Anglo-Sakson kültürüne olan bu geçişin tamamlanması çok ciddi tarihi etkilerinin yanı sıra adanın adının da değişmesine sebep oldu. Britanya adanın bütününe verilen isim olarak kullanılmaya devam etti. Ancak adanın kıta Avrupa'sı ile yakın temasta olan güney ve orta kısmı Angland, yani Angılların toprağı olarak anılmaya başlandı. Angland ise zamanla England'a, yani İngiltere'ye dönüştü. Peki adada etkin hale gelen Anglo-Sakson düzen tam olarak nasıl oluşmuştu? Yeni krallıklar eski düzenin yerini nasıl almıştı? Aslında özellikle ilk yıllar için ortada bir düzen olduğu söylenemez. Kurulan krallıkların çoğu planlı ve sistematik şekilde değil, genel durumun koşulları sonucunda kurulmuştu. Kim nereyi ele geçirirse orayı kendine yurt edinmişti. Bunun sebebi ise dört yüz elli senesinden itibaren adaya gelmeye başlayan kabilelerin savaşçı yapılarından kaynaklanıyordu. Gelen Anglo-Sakson kabile liderleri Britonlar karşısında üstünlüğü elde ettikten sonra adada yerleşecek çok fazla boş toprak olduğunu fark ettiler. Bu toprakları ele geçirmek için birbirleriyle rekabet etmeleri gerekiyordu. Ancak bu rekabeti kendilerini destekleyecek müttefikler ve askerler bulmadıkları sürece devam ettirmeleri mümkün değildi. Bunların sadakatini kazanmak için yapılan ödemelerse elde edilen savaş ganimetlerinden yapılıyordu. Mali olarak fazlasıyla zorlayıcı olan bu durum uzun süreli bir çözüm olamazdı. Sonuçta ganimet kolaylıkla harcanabilirdi. Zaman içinde bu sorunu karşılarına çıkan başka bir problem üzerinden çözdüler. Hakimiyet kurulan bölgelerin sınırları genişledikçe kabile liderlerinin ele geçirilen toprakları tek başlarına kontrol etmesi zorlaşıyordu. Boş duran bu toprakları kendi adamları arasında paylaştırmak yönetim açısından işleri kolaylaştırabilirdi. Böylece destekçilerine sadece ganimet vermek yerine tarım ve hayvancılık yapabilecekleri topraklar vermeye başladılar. Farklı aileler kabile liderlerine olan yakınlıklarına ve savaşta sağladıkları desteğe göre toprak sahibi oluyordu. Ortaya çıkan bu toprak dağıtım sistemi düzenli bir yönetimi gerektirmeye başladı. Böylece kabile liderleri krallara, toprakla ödüllendirdikleri destekçileri ise lordlara ve baronlara dönüşmeye başladı. Anglo-Saksonların istilasından sonraki süreçte ortaya çıkan karmaşa devri sona ermiş gibi görünüyordu. Bu haliyle ada Avrupa'nın ilgisini çekmeye başlamıştı. Papa Gregory de Angl ve Saksonların kurduğu bu yeni düzenle ilgilenenler arasındaydı. beş yüz doksan beş yılında Aziz Agustin isminde bir rahibi Britanya'ya gönderdi. Agustin'in görevi ada halkını Hristiyanlığa davet etmekti. Papa bu iş için gerekli maddi desteği sağlamasının yanı sıra Roma Katolik Kilisesi'nin en iyi keşişlerini de Agustin'le birlikte adaya göndermişti. Fakat Agustin ilk başlarda bu görevi layığıyla yerine getiremedi. Hristiyanlığa karşı agresif bir tutum sergileyen halk ve yöneticiler Agustin'in yılmasına ve en sonunda Roma'ya geri dönmesine sebep oldu. Ancak Papa adadan bu kadar kolay vazgeçmeyecekti. Agustin'le özel olarak görüştü ve onu yeniden adaya gitmesi için ikna etti.
Bu ikinci denemede Augustin'in çalışmaları meyvesini vermeye başladı ve adanın önde gelen bölgelerinden biri olan kentin kralı Ethelred Hristiyan olmayı kabul etti. Ethelred'in Hristiyan olmasıyla başlayan dini değişim süreci sonraki yüz sene içinde diğer bütün Anglo-Sakson krallıkların Hristiyan olmasıyla sonuçlandı. Bu Hristiyanlaşma sürecinin adaya olumlu bir etkisi oldu. Daha önce de bahsettiğimiz gibi Anglo-Sakson krallar ve onlara tabi olan halk genellikle pagandı. Gerçek onurun savaşarak kazanılabileceğini öne çıkaran, rakiplerini affetmeyi zayıflık olarak gören bir inanç yapıları vardı. Ayrıca krallar farklı tanrılara inandıkları için bu durum daha sık savaşmalarına sebep oluyordu. Hristiyan olduktan sonra ise ortak bir inanç etrafında birleşme fikri onlar için çok daha kabul edilebilir bir hal aldı. Bundan sonraki adımsa ortak bir krallık kurma fikrinin ortaya çıkmasıydı. Tek bir İngiltere, tek bir kral. Nitekim bu fikir etkisini hızlı bir şekilde göstermeye başlamış durumdaydı. yedinci yüzyılın ilk yarısından itibaren başlayan bu süreçte adada özellikle Mercia Krallığı öne çıkmış durumdaydı. Mercia kralları Athelbald ve Offa, Humber Nehri'nin güneyinde kalan bölgenin ciddi bir kısmı üzerinde güç elde etmişlerdi. Bu krallardan bazı kaynaklarda Rex Britannia, yani Britanya'nın kralı olarak bahsedilmiştir. Adadaki pek çok yerel Anglo-Sakson yönetimi, özellikle de Humber Nehri'nin güneyinde kalan alan, bu kralların kontrolü altında birleşti. Mercia kralları tam bir etkinlikle olmasa da bölgedeki yerel yönetimler ve krallıklar üzerinde söz sahibi oldu. Her yerel yönetimin bir kralı vardı. Bu krallarsa Mercia kralının yetkisi ve koruması altındaydı. Fakat Mercia ile başlayan bu birlik süreci çok uzun sürmedi. İngiltere, İskandinavya bölgesinden gelen işgalcilerin saldırısıyla yeni bir sürece girmiş oldu. Tarihçilerin Viking çağı adını verdikleri dönem artık başlamıştı. Yağmacıların ilk kez yedi yüz seksen dokuz senesinde Dorset bölgesinde görüldükleri kaydedildi. yedi yüz doksan üçte Lindisfarne'da bulunan bir manastır yağmalandı. Sonraki yetmiş yıl içinde durum bütün İngiltere için daha da vahim bir hal almaya başladı. Çünkü artık Vikingler yağmalamak için değil, yerleşmek için adaya geliyorlardı. Anglo-Sakson krallıklar kendi aralarında etkili bir birlik kuramamış ve adanın farklı yerlerine dağılmışlardı. Sürekli olarak Vikinglerin yağmalarına maruz kalıyorlardı. Tehlike altında olan sadece toprakları ve varlıkları değil, aynı zamanda kültürleriyle özdeşleşmiş olan inançlarıydı. Bir zamanlar Britonların yaşadığını şimdi Angıllar ve Saksonlar yaşamaya başlamıştı. Tüm bunlara rağmen adanın iç kesimlerinde kendi iç birliğini koruyabilen ve ayakta kalmayı başarmış olan bir krallık vardı. Bu, Kral Athelred tarafından yönetilen Wessex Krallığı'ydı. Athelred'in krallığını ve halkını bu zor zamanlarda yönetme çabaları da desteksiz kalmıyordu. Kardeşi Alfred, parlak fikirleri, dehası ve cesaretiyle onun yanındaydı.
Evet, bugünkü konumuz İngiltere Krallığı'nın nasıl kurulduğuyla ilgili. Bu konu üzerine konuşurken de üzerinde en çok durmamız gereken kişi Kral Alfred. Alfred'in nasıl bir kral olduğundan bahsetmeden önce onun neden İngiltere Krallığı'nın kurucusu olarak kabul edilebileceğinden ve neden pek çok kişi tarafından böyle görüldüğünden bahsetmek gerekir. Öncelikle şunu belirtelim. Alfred'in kendisi İngiltere Kralı olarak taç giymemiştir. O Wessex kralıydı ve kendini Anglo-Saksonların kralı olarak görüyordu. İngiltere'nin ilk kralı kabul edilen kişi ise Alfred'in torunu Athelstan'dı. Ancak Athelstan'ın kral olma sürecinin mühendisinin Alfred olduğu aşikardır. Bütün Anglo-Sakson tarihi boyunca tek bir krallık fikrini belki de en ciddi şekilde ortaya atan, bu fikrin gerçekleşmesi için planlar yapan, etrafındakilere bu planların nasıl uygulanabileceğini gösteren ve bu konuda somut adımlar atan kişi Alfred olmuştu. Şimdi onun hikayesinin sayfalarını aralama vakti. Alfred sekiz yüz yetmiş bir senesinde kardeşi Athelred'in ölümünden sonra krallığın bilgeler heyeti olan Witan tarafından kral ilan edildi. Wessex tahtını devraldığında bütün İngiltere çok büyük bir kargaşa ve kriz içerisindeydi. Vikingler adanın doğu ve kuzeydoğu bölgelerindeki pek çok yeri ele geçirmişti. Hatta bu bölgelerde kendi üslerini ve yerleşimlerini kurmuşlardı. Bu yerleşim yerlerini ise Anglo-Sakson köylerini yağmalamak için kullanıyorlardı. O dönem için İngiltere'nin en büyük sorunu da buydu. Bütün krallıklar yağmacılara direnmeye ve ayakta kalmaya çalışıyordu. Umutsuzluk ve çaresizlik çoğu kişinin zihnini esir almıştı. Belki de pek çok kişi İngiltere'nin Viking işgalciler tarafından tamamen ele geçirilmesinin kaçınılmaz olduğunu düşünüyordu. Ancak Alfred'i farklı kılan bir özelliği vardı. Başka insanların umutsuzluğa kapıldığı durumlarda o sakin kalıp plan yapabiliyordu. Ayrıca başka insanların problem olarak gördüğü bazı durumları fırsata çevirme konusunda da oldukça yetenekliydi. Alfred, İngiltere'nin bütün sorunlarını çözebilecek tek bir şey olduğunu düşünüyordu. Parçalara bölünmüş krallıklar yerine tek bir krallık altında bütün ada halkının toplanması. Bu krallık Mercia döneminin yönetimi gibi sadece Humber Nehri'nin güneyini değil, bütün ada krallıklarını arada başka bir kral olmaksızın tek bir yönetim altında birleştirecekti. Bu krallık bütün Anglo-Sakson halkların saygı duyup destekleyeceği bir yapıya sahip olmasının yanı sıra adaya yeni yerleşen İskandinav istilacıların da yerel halklarla huzur ve barış içinde yaşayabileceği bir yönetim sağlayacaktı. Alfred'in özellikle Vikingleri de içine alan bu birleşik krallık fikri oldukça sıra dışıydı. Çünkü ondan önceki krallar Vikinglerle sonuna kadar savaşılması gerektiğini düşünüyordu. Buna karşılık Alfred böyle bir savaşın zaten yıpranmış olan Anglo-Sakson halkını ve savaşçılarını daha da tüketeceğini öne sürüyordu. Kurulması planlanan yeni krallıkta adanın bir gerçeği haline gelmiş Vikinglere de yer ayırmak zaruri hale gelmişti.
Peki acımasızlıklarıyla nam salmış olan bu İskandinav savaşçılarını barış odaklı planının işe yarayacağını nasıl ikna edebilirdi? Daha önce de belirttiğimiz gibi Alfred başkalarının göremediği fırsatları tespit etme ve değerlendirme konusunda oldukça yetenekliydi. Vikinglerin adaya zenginlik ve tarıma elverişli topraklar için geldiğinin farkındaydı. Çok sayıda Viking'in yeterli zenginliği ve toprağı elde ettikten sonra savaşmak için hevesinin kalmayacağını düşünüyordu. Bu düşüncesini uygulamaya koymak içinse Danegeld adı verilen bir sistem geliştirdi. Burada Dane, Viking savaşçılarının büyük çoğunluğunu oluşturan ve Danimarka'dan gelen Dan ulusunun adıydı. Geld ise eski İngilizce'de para anlamına geliyordu. Genç kralın getirdiği Danegeld sistemi şu şekilde işliyordu. Wessex Krallığı'nın sınırlarına Viking yağmacıları girdiğinde kral ve ona yardımcı olan diğer liderler topladıkları güçlerle bu yağmacı grubun önünü kesiyordu. Yalnız hemen savaşmak yerine onlara para teklif ediyorlardı. Bu teklif pek çok Viking savaşçısına oldukça mantıklı geliyordu. Sonuçta Alfred'in liderliğinde savaşçılar onları daha önce yenmişti. Anglo-Saksonların kolay lokma olmadığının farkındaydılar. Yağmayla ele geçirecekleri zenginliklerin en azından bir kısmını hiç adam kaybetmeden alacak olmaları onlara fazlasıyla cazip gelmişti. Bununla birlikte Danegeld sistemiyle ilgili problemler de ortaya çıkmıyor değildi. Bazı Vikingler parayı almalarına rağmen yağma yapmaya ve Sakson güçlerine saldırılar düzenlemeye devam ediyordu. Ancak genel olarak bu sistemin başarılı olduğunu söyleyebiliriz. Sistem Sakson güçlerinin sürekli olarak savaşlara dahil olarak tükenmesinin önüne geçmiş, bunun yanı sıra birbirine düşman olan halklara ortak çıkarlar etrafında bir barış ortamı kurmanın da mümkün olduğunu göstermişti. Alfred bu sistemle hem eski sorunların ciddi bir bölümünü çözmüş hem de tek ve birleşik bir krallık fikrinin nasıl uygulamaya geçirilebileceğini etrafındakilere göstermişti. Alfred yönetimine yenilikçi ve etkili adımlarla başlamıştı. Ancak Danegeld ödemelerini alıp yağmalarına devam eden bazı Vikingler önemli bir sorun olmaya devam ediyorlardı. Bunlardan bir grup sekiz yüz yetmiş sekiz yılının Ocak ayında Alfred'in Chippenham'daki üssüne ani bir yağma hareketi düzenledi. Alfred'in savaşçılarının bir kısmı bu baskında hayatını kaybetti. Diğerleri adanın farklı yerlerine dağıldı. Alfred ise baskından kaçıp Somerset'teki bataklıklara sığındı. Bir anda bütün ülkede onun öldüğü haberleri dolaşmaya başladı. Bu noktada genel durumun ne kadar ümitsiz gözüktüğünü anlamak çok da zor değil. yetmiş sene süren sıkıntılardan sonra tam bir kurtuluş söz konusu olacakken her şey yeniden kaybedilmişti. Ancak İngilizlerin bilmediği bir şey vardı. Alfred hayatta kalmayı başarmıştı.
Bir seneden kısa bir süre içinde güçlerini yeniden toplayıp sekiz yüz yetmiş sekiz senesindeki Edington Muharebesi'nde Viking güçlerini yenilgiye uğrattı. Viking krallarından biri olan Guthrum'u adamlarıyla beraber cezalandırmak yerine onu ve destekçilerini affetti. Guthrum vaftiz oldu ve Hristiyanlığa geçti. Onun bu davranışı artık savaştan bıkmış olan bazı Vikinglerin de Hristiyan olmasına sebep oldu. sekiz yüz yetmiş sekiz sekiz yüz seksen altı seneleri arasındaki dönemde Alfred, barışa yanaşmayan Vikinglere karşı mücadelesini sürdürmeye devam etti. sekiz yüz seksen altı senesinde ise Roma döneminden beri adanın en önemli şehirlerinden biri olan Londra'yı ele geçirdi. Oğlu Edward ve Mercia Prensi Athelred'in de desteğiyle Vikingleri yenilgi üzerine yenilgiye uğrattı. Savaşmak istemeyen ve elde ettikleri topraklarda barış içinde yaşamak isteyen Vikingler zaten Alfred'in tutumundan memnundu. Kendi halklarından olan Vikinglere karşı savaşmıyor, ancak Alfred'in onlara karşı mücadelesine de engel olmayı düşünmüyorlardı. Alfred'in stratejisi işe yaramıştı. Sonu geldiği düşünülen Angıllar ve Saksonlar adım adım İngiltere topraklarını tekrardan ele geçiriyordu. Alfred sekiz yüz doksan dokuz yılında öldüğünde tahta geçen oğlu Edward aynı zamanda onun bu mücadelesini de devralmıştı. Edward'ın kız kardeşi Athelfleda, Mercia Prensi Athelred'le evliydi. Athelred'in ölümüyle Mercia'nın yönetimini ele geçiren Athelfleda, Edward ile güçlerini birleştirdi. Böylece Mercia ve Wessex krallıkları da fiilen birleşmiş oldu. İki kardeş Vikinglerin ellerindeki toprakları ele geçirmeye ve istilacılara karşı koymaya devam ettiler. Athelfleda'nın dokuz yüz yirmi bir yılında ölmesiyle birlikte Edward, Wessex ve Mercia krallıklarının tek hakimi oldu. dokuz yüz yirmi beş yılında öldüğünde oğlu Athelstan'a daha önce İngiltere'de hiçbir kralın sahip olmadığı büyüklükte bir ülke bırakmıştı. Athelstan'ın bütün İngilizlerin ve Saksonların kralı olarak taç giymesiyle İngiltere Krallığı'nın kuruluş aşaması tamamlanmış oluyordu. Alfred'in hayali gerçek olmuştu. Ancak İngilizlerin serüveni henüz yeni başlıyordu.